Afrika'da milyon yıllık gizemli tüneller ne anlama geliyor? Namibya'nın Kızıl Kayalıklarında jeologlar, daha önce eşi benzeri görülmemiş tüneller keşfetti. Jeolojik bir süreçle açıklanamayan bu oluşumlar bilim insanlarını hayrete düşürdü. Profesör Chase Pashier ve ekibi bu tünellerin bir mikroorganizma tarafından açılmış olabileceğini düşünüyor. Üstelik bu yapılar sadece Namibya'da değil, Umman ve Suudi Arabistan çöllerinde de bulundu. Tahminlere göre bu tüneller bir ila iki milyon yıl öncesine ait. Nemli bir iklimde oluşmuşlar ve geride ince kalsiyum karbonat tozu bırakmışlar. Bu, mikroorganizmaların kayadan besin çektiğinin güçlü bir işareti. Endolitik adı verilen bu canlılar, ışık olmadan kayanın içinde yaşayabiliyor. Bilim insanları biyolojik izler buldu ama ne D N A ne de protein tespit edebildi. Yani bu yaşam biçimi ya çok eski ya da hala bir yerlerde saklanıyor. Eğer varlıkları doğrulanırsa bu organizmalar dünyanın karbon döngüsünde kritik bir rol oynuyor olabilir. Taşların içindeki bu kadim yaşam, gezegenin atmosferini şekillendirmiş bile olabilir. Bu keşif sadece geçmişi değil, belki de geleceği anlamamızın anahtarı. Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.